Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Çok muhterem kardeşlerim, sohbetime başlarken ilk etapta en güzel kelam, en güzel selam ile başlamak istiyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı müddetince sizlerle camilerde, teravih öncesi sohbetlerde bir araya gelemediğimiz için en azından bunu biraz telafi etmek üzere müftülük odasından sizin evlere misafir oluyoruz. Yenişehir Müftülüğü, Müftülük odasından sizleri selam ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, muhabbeti hepimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayımız çok güzel bir bereketle devam ediyor. Allah bu bereketini, bu güzelliği daim eylesin. Devam eden bu virüs de inşallah üzerimize Rabbim def etsin. Bizi ona karşı muhafaza etsin, korusun ve kullasın. Bu virüs sebebiyle vefat eden kardeşlerimize Mevla rahmet eylesin. Yine bu virüs sebebiyle vefat eden çok kıymetli insan, değerli dostum, güzel bir alim, dediğini yaşamaya çalışan, her Ramazan'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ta iliklerimize işleyecek şekilde anlatmaya çalışan merhum ve mağfur Ömer Döngel hocamızın vefatı gerçekten bizleri çok ciddi manada üzüntüye sokmuştur.
Rabbim mekanını cennet eylesin. O dünyadayken iyi bir mümin, iyi bir mücahit, iyi bir muahhid olarak yaşamaya çalıştığına onu bilen ve takip edenler olarak şahitlik ediyoruz. Rabbim bu şahitliğimizi mübarek etsin inşallah. O ve tüm geçmişlerimize Rabbim rahmet eylesin. Başta vefat eden annelerimiz, babalarımız, yakınlarımız, çocuklarımıza Rabbim rahmet eylesin. Hayatta olanlar da sıhhat, afiyetler versin. Şu an hastane köşelerinde koronavirüsü başta olmak üzere çeşitli hastalıklar vesilesiyle yatan ve şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Allah'ımıza niyaz ediyoruz. Şu mübarek Ramazan ayı hürmetine, tuttuğumuz oruçlar hürmetine, Ya Rabbi hasta olanlara şifalar lütfeyle. Dertli olanlara dermanlar lütfeyle. Allah'ım sen kün feyekün dersin, o işler oluverir. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen şifa ver Allah'ım. Değerli kardeşlerim, bugün tekrar iyilik yapmakla ile ilgili beraber bir sohbet yapalım. Gerekirse bu sohbeti iki bölümde de değerlendireceğiz. Evet, Nisa suresi otuz altıncı ayeti kerimeyi önce size ben metin olarak okuyayım. Allah Celle Celaluhu bu ayeti kerimede bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana ve bidil kurba vel yetama vel mesakin vel cari zil kurba vel caril cumbi ve sahibi bil cembi ve ibni sebil ve ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu men kâne muhtalen fehûrâ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Allah Azimüşşan her ayeti kerimesinde olduğu gibi burada da yine topluma ışık tutacak çok önemli mesajlar ve bize önemli talimatlar veriyor. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda Allah'ın kullarını hem bilgilendirme, hem öğretme, hem de talimatlandırma kitabıdır.
Mümin Kur'an'a göre hareketini yapar. Çünkü Kur'an mümine, Müslümana gelmiştir. Nasıl hareket edeceğini, nasıl davranacağını orada öğrenir. Bir kimse annesine, babasına, kolu komşusuna, akrabayı talukatına, mahiyetinde çalışanlara, mağdur olanlara nasıl davranacak? Nasıl bir iyilik içerisinde olacak? Kur'an-ı Kerim bunları da bildirir. Çünkü Kur'an-ı Kerim hayat kitabıdır. Hayatımızın en önemli kitabı yüce kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Bizi hiçbir konuda ortada koymamıştır. Ne ararsanız Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'in getirdiğini daha fazla açıklar, bir yönde Kur'an-ı Kerim'e tefsir görevini ifa ederler. Kur'an-ı Kerim'in bize talimat olarak söylediğini hadis-i şerifler onu fiili olarak bize anlatmaya çalışır. Değerli kardeşlerim, işte bu Nisa suresinin otuz altıncı ayeti kerimesinde Allah-u Azimüşşan bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve abudullah. Bakınız, her şeyin başı. Ve abudullah. İlk etapta Allah'a ibadet ediniz. İlk etapta ilk istenilen şey budur kardeşim. Allah'a ibadet ediniz. Ve la tüşriku bihi şey'en. Sakın ola ki hiçbir şeyi Allah'a şirk koşmayın, ortak koşmayın. Değerli kardeşlerim, yeryüzünün tamamı bir kişiye ait olsa ve o kişi o sahip olduğu malın tamamını infak etse, dağıtsa, yedirse, içirse ama Allah'a ortak koşuyorsa vallahi hiçbir değeri, bir kıymeti asla olmaz. Biz yaptığımız her şeyi Allah rızası için yapmak zorundayız. Şu an aç ve susuzuz. Yemiyoruz. Neden? E Allah rızası için yapıyoruz. Zayıflamak için değil herhalde. Kilo kaybetmek için değil. Bedenimiz daha iyi olsun diye değil. Bunlar tali meselelerdir. İlk önce Allah rızası için oruç tutarız. E oruç tuttuğumuz zaman da Allah'ın Resulü buyuruyor. Oruç tutan sıhhat bulur. E bu vesileyle de sıhhat bulacağız. Bu vesileyle de mide dinlendiği için daha rahat bir vücuda sahip olacağız. Ama ana meselemiz, ana merkeze oturttuğumuz şey Allah'ın rızasıdır. Eğer Allah'ın rızası yoksa her şey nakıstır, her şey eksiktir.
Hedefimiz Allah'ı memnun etmektir. Allah'a memnun edeceğiz ki Allah da bize buyur cennetime diyecek. Ya değerli kardeşlerim, biz rıza-i bari için bu ibadeti yapıyoruz. Cehennemden korunmak için. Çünkü oruç ateşe karşı, cehenneme karşı nedir? Büyük bir kalkandır. Ya onun için bakınız Kur'an-ı Kerim'de okuduğum ayet-i kerimede ve abdullah ve la tüşrik bihi şey'a. Allah'a ibadet edin. Sakın ola ki Allah'a putmuş, kendi eliyle yapıyormuş, paraymış, malmış, mülkmüş, ben, ene kelimesiymiş. Asla hiçbir şey Allah'a ortak koşulmayacaktır. Çünkü her şey zaten Allah'ındır. Sonra ve bil valideyni ihsana. Bakınız değerli kardeşlerim, ne kadar mühim bir şey, farkında mısınız? Allah ilk önce ne dedi? Ne buyurdu? Allah'a ibadet edin ve Allah'a asla şirk koşmayın. İkinci maddede ne dedi? Ve bil valideyni ihsana. İkinci maddede de Allah hemen anne ve babayı ortaya attı. Ey kullarım, anne ve babanıza her konuda iyilik yapın. Anne ve babanızı görmemezlikten gelmeyin. Duanın merkezi anne ve babalarınızdır. Kardeşlerim, hepimiz anne ve babalarımızın dualarının sonuçlarıyız biz. Yürüyebiliyorsak, konuşabiliyorsak, büyük bela ve musibetlerden muhafaza altına alınabiliyorsak, inanacağız ve iman edeceğiz ki bu anne ve babamızın bize yaptığı dualardan ötürüdür. Kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde kim Allah'a hamd eder, kim bana salavat eder, kim anne ve babasına da dua ederse duası kabul olunur. Kim Allah'a hamd etmez, bana salavat getirmez, anne ve babasına da dua etmezse onun tüm duaları yüzüne çarpılır.
Onun için kardeşlerim, tüm dualarımızda anne ve babalarımıza dua etmeyi ihmal asla etmeyeceğiz. Önce Allah'a hamd edeceğiz. Rabbimize şükredeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a da her daim salat ve selam getireceğiz. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın isminin anıldığı bir ortamda sallallahu aleyhi ve sellem de hitap etmeyen insanı en cimri insan olarak nitelendirilmektedir. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı biz nasıl unutabiliriz? Biz ona en güzel hitap şekliyle hitap etmek zorundayız. Bazılarının dediği gibi Muhammed şöyle dedi. Haşa. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu demek icap eder kardeşlerim. Bu hususta Kur'an-ı Kerim insanları ikaz ediyor. Herhangi birini çağırır gibi Allah'ın Resulünü çağırmayın. Allah'ın Resulü'nün yanında sesinizi yükseltmeyin. Allah'ın Resulü size ne getirdiyse alın, ne nehyettiyse ondan da uzak durun. Çünkü Allah'ın Resulü Allah Celle Celaluhu Habibi, ya Habibi, ey sevgilim, ey Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem diye hitap etmektedir. Biz de o hitaplara dikkat edeceğiz. Kim bana selam verirse diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben onun selamını derhal alırım. Ben vefat ettikten sonra, yani şu an kardeşlerim, hani Peygamber aleyhissalatu vesselama uzaktan ne yapıyoruz? Selam veriyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. E bu bir selamdır işte. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bunlar hepsi birer selam değil midir? İşte böyle bir selam verildiğinde Allah'ın Resulü buyuruyor ki o an ruhum harekete geçer. Bana selam verenin selamını ve aleykümselam diye mutlaka mukabele ederim ona. Şu an kapalı. En kısa zamanda inşallah Rabbim açmayı bize nasip etsin, lütfeylesin inşallah. Mescid-i Nebevi. İşte Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ettiğimiz zaman O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurlarına Bab-ı Selam'dan içeri girip yavaş yavaş büyük bir saygı, büyük bir hürmetle Efendimizin tam kabri şerifinin huzuruna vardığımız zaman kendisi orada Resulullah yazar. Hemen yanında Ebu Bekir, Ömer yazar radıyallahu anh. Tam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifinin tam karşısında boynu bükük bir şekilde ey Allah'ın Resulü, kalbi ve yüreği kirli bir şekilde ben geldim. Sana geldim. Davet ettin, davetine geldim. Esselamu aleyke ya Resulallah diye bir selam verin kardeşlerim. Vallahi Allah'ın Resulü selamınızı ve aleykümselam diye mutlaka alacaktır. Çünkü bu kendisinin beyanıdır kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı biz değer verirsek değer buluruz. Allah'a ve Resulüne değer vermeyenler dünyada ve ahirette asla değer bulamazlar. Allah ve Resulüne değer vermek değerlerin en güzelidir. Ödüllerin en güzelidir. Bazılarına Peygamber aleyhissalatu vesselamın ismini anmak dahi nasip olmuyor. Allah'ın adını almak nasip olmuyor. Alnını secdeye götürmek nasip olmuyor. Şu mübarek Ramazan ayı içerisinde sağlık yönden hiçbir şekilde derdi olmayan, problemi olmayan çoğu insanların oruç tutmadığını insan görünce ne kadar üzülüyor değil mi kardeşlerim? Ne kadar üzülüyor. Allah-u Azimüşşan'ın bizden önceki kavimlere farz kıldığı gibi size de farz kıldım. Bu mübarek ibadetten yoksun olmak ne kadar kötü bir şey, ne kadar zararda değil mi kardeşlerim? İşte değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gereken itibarı, gereken güzelliği biz göstereceğiz. Her yerde, her zaman. Çünkü o evde varsa evimizde, evimiz bereketli olur. O iş yerimizde varsa iş yerimiz bereketli olur. O marifimizde varsa milli eğitimimiz bereketli olur. Üniversitede varsa üniversitemiz bereketli olur. Çünkü onun girdiği her yerde rahmet vardır, bereket vardır. Onun için bu Nisa suresinin otuz altıncı ayetinin ilk cümlelerinde Allah-u Azimüşşan bana ibadet edin ve asla ve asla şirk koşmayın.
Ve hemen arkasında da anne ve babaya iyilik edin cümlesi gelmişti. İnşallah anne ve babaya iyilikle ilgili sohbeti başka bir sohbet anına bırakmak istiyorum. Tutmuş olduğumuz oruçlarımız makbul olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, dua ediyorum, dua bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.